ولله الحمد. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. قال في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمنين كالبنيان يشهد بعضه بعضا. صدق رسول الله فيما قال أو كما قال. Ramazan bayramı birlik, beraberlik ve kardeşlik günleri. Muhterem Müslümanlar, oruçlarımız, namazlarımız, hatimlerimiz, fitre ve zekatlarımızla kulluğun hazzına erdiğimiz bir Ramazan'ı daha geride bırakmanın hüznü içindeyiz. Aynı zamanda huzur, neşe ve dayanışma günleri olan bayram sabahına kavuşmanın sevincini yaşıyoruz. Bizleri Ramazan bayramına ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramların kıymetini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline, ashabına salat ve selam olsun. Bu kutlu mabedin kubbesi altında omuz omuza saf tutan kıymetli kardeşlerim, bayramımız mübarek olsun. Aziz müminler, bayramlar ülkeleri, dilleri ve renkleri farklı olsa da inançları ve idealleri bir olan müminler arasında sevgi muhabbetin coştuğu günlerdir. İslam'ın çatısı altında aynı kıbleye yönelen Müslümanların birlik ve beraberliğinin zirve yaptığı vakitlerdir. Bayramlar iyiliklerimizle insanların gönlünü aldığımız, maddi ve manevi yardımlarımızla ihtiyaç sahiplerinin yüzlerini güldürdüğümüz zamanlardır. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, bölünüp parçalanmayın buyurmaktadır. Bizler de Rabbimizin bu çağrısına kulak verip kenetlenirsek bayramımız bayram olur. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminler bir binanın birbirini destekleyen yapı taşları gibidir buyurmaktadır.
Bizler de bu hadis gereğince kardeşliğimizi gözetip karşılıklı hak ve hukukumuzu korursak bayramımız bayram olur. Tekbirlerle, salatü selamlarla ve gönülden yakarışlarla ellerimiz ve kalplerimiz birleştiğinde bayramımız bayram olur. Ailemize karşı güler yüzlü olursak, anne ve babamız hayır duasını alırsak, akraba ve komşularımızın gönlünü yaparsak bayramımız bayram olur. Bir yetimin, bir öksüzün başını okşarsak, çocukların ışıl ışıl gözlerini hediyelerimizle güldürürsek bayramımız bayram olur. Rahmet ve merhamet vesilesi yaşlılarımızı, şifa bekleyen hastalarımızı bayramın sevincine ortak edersek bayramımız bayram olur. Dargınlık ve kırgınlıkları bir kenara bırakıp kardeşlik bağlarımızı güçlü kılarsak bayramımız bayram olur. Gönülden kin ve nefreti atıp af ve bağışlama yolunu tutarsak bayramımız bayram olur. Yüce Rabbimiz bir ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. İman edip salih amel işleyenler cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Biz de Allah'ın razı olacağı bir hayat yaşayıp dünyamızı mamur kılarsak ahiretimiz cennet, bayramımız hakiki bayram olur. Kıymetli müminler, bu bereketli bayram sabahında bir yandan neşe ve sevinç duyarken diğer yandan zulüm altında inleyen kardeşlerimizin acısıyla hüzünlüyüz. Gazze'deki kardeşlerimiz sadece bayram sevincinden mahrum, önünde açlık, susuzluk ve her türlü yokluk içinde hayatta kalma mücadelesi veriyor. Anne, babalar bombalar altında can veren masum evlatların acısıyla feryat ediyor. Gözyaşına mahkum edilen her bir Müslüman zalimlerin elinden kurtulacağı bayram sabahını bekliyor. Bize düşen kardeşlerimizin acılarını el birliğiyle dindirmek ve umutlarını diri tutmak için gayret göstermektir. Zalimlerin karşısında mazlumların yanında yer almaya, her türlü kötülükte mücadeleye devam etmektir.
Unutmayalım ki bu hepimiz için insani, İslami ve vicdani bir sorumluluktur. Az sonra mihrapta yapacağımız duada öyle gönülden amin diyelim ki aminlerimiz Gazze'li kardeşlerimizin kurtuluşuna, işgalci zalimlerin de kahrına vesile olsun inşallah. Bu vesileyle başta aziz milletimiz olmak üzere tüm Müslümanların Ramazan bayramı tebrik ediyorum. Bayramımız, ülkemiz, İslam alemi ve bütün insanlığa hayırlı olmasını Rabbimden arz ediyorum. Cemaat-i Müslümin, bir duyurumuz olacaktır. Camimizin eksik ve ihtiyaçları giderilmesi için sizlerden yardım talep ediyoruz. Rabbim yapmış ve yapacağınız olan yardımlarınızı kabul eylesin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh.